Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde paralarımızla ilgili konu değerlendirme etkinliği yapacağız. Kaynak olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın sizlere dağıttığı çalışma kitabını kullanacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Birinci soruya bakalım. iki lira kırk beş kuruş eşittir nokta nokta kuruş. Yukarıdaki eşitlikte noktalı yere hangi sayı yazılmalıdır? Şimdi burada iki lira kırk beş kuruş olarak verilmiş miktarımız bizden kuruş olarak isteniyor. Lira ve kuruş olarak verilmiş ama kuruş olarak isteniyor. Şimdi bunu bulmanın yolu kolaydır. Nedir? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. bir liranın neye eşit olduğunu bulmamız gerekiyor. Bilmemiz gerekiyor. bir T L yüz kuruşa eşittir. Bunu biliyoruz. Şimdi bir T L yüz kuruşa eşitse iki lira kaç kuruşa eşit olur? iki tane yüz demek bu. iki tane yüz de şöyle yaparsak iki çarpı yüz diyelim. İsterseniz siz bunları zihninizden yapabilirsiniz. iki kere bir iki yapar. Sonda iki sıfır var. Onu da daha sonra ekliyoruz. Sıfırlı sayılarla çarpma yaparken bu şekilde sondaysa sıfırlar görmezden gelebiliriz. Yaptıktan sonra işlemi en sona ekleriz. Şimdi iki yüz e, kuruş yapıyormuş bizim iki liramız. Sonra kırk beş kuruş da burada var. Artı kırk beş diyelim. Ve eşittir dediğimizde iki yüzde kırk beşi zihinden toplarız aslında. iki yüzü kırk beş eklediğimizde iki yüz kırk beş kuruş yapar. O zaman doğru cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Bakın dikkat edin, yanlış olanı soruyor bize. Şimdi böyle sorularda her zaman söylüyorum. E şu yanlıştıra dikkat etmiyorsunuz. Hemen doğru olanı atlayıp işaretliyorsunuz. Öncelikle yanlıştıra dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten koyu yazılmış, bakın dikkat çekmeye çalışılmış. A şıkkına bakalım. dokuz T L eşittir dokuz yüz kuruş demiş. Şimdi yukarıda verdiğim bilgiyi şöyle tekrar hatırlayacak olursak bir T L neye eşitti? yüz kuruşa eşitti. Şimdi bir T L'nin yüz kuruş olduğunu biliyorsak dokuz T L'nin de dokuz yüz kuruş olduğunu bilebiliriz. Çünkü dokuz tane yüz demek. Zihinden yaptım artık, burada yanda tekrar yapmaya gerek yok. dokuz tane yüz dokuz yüz yapar. Dolayısıyla bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. Onun için bunu eledik. beş yüz yetmiş sekiz kuruş eşittir beş T L yetmiş sekiz kuruş. Kuruş olarak verilip T L ve kuruş olarak istenirse şimdi şuna dikkat etmemiz gerekecek. Son iki rakamı yani birler ve onlar basamağı daima kuruştur. Şimdi burası o zaman yetmiş sekiz kuruş oluyor. Evet doğru. Geriye kalan da T L'dir. E bu şekilde anlamıyorsanız bunu şöyle de yapabilirsiniz. beş yüz yetmiş sekizi beş yüz artı yetmiş sekiz olarak yazabilirsiniz. Şimdi bu ne demektir? beş yüz yetmiş artı yetmiş sekiz yazdığımızda bu beş yüz kuruş şurası. Burası da yetmiş sekiz kuruştur. E şimdi bizden burayı T L olarak istemiş. E bu sondaki iki sıfırı sildiğimizde geriye kalan T L oluyor biliyorsunuz. Sondaki iki sıfırı sildiğimizde T L'ye çevirebiliriz. Eğer kuruş olarak verilip T L istenirse de sonuna iki sıfır atarız e, sayıların, e, rakamların. O zaman bunu beş T L yetmiş sekiz kuruş doğru olduğu için bunu da doğru olarak işaretliyoruz.
C şıkkı bizim doğru cevabımız. Yani yanlış olan bu. Ama bir bakalım yine de. altı T L sekiz kuruş eşittir altı yüz seksen kuruş demiş. Şimdi altı T L, şimdi bir T L yüz kuruşsa altı T L altı yüz kuruş yapar. Şöyle yazalım isterseniz altı yüz. Bir de sekiz kuruşumuz var burada. Onu da eklediğimizde sıfır sekiz daha sekiz yapar. sıfır aşağı indik. altıya aşağı indik. Ne oldu? altı yüz sekiz kuruş oldu. Burada ne diyor? altı yüz seksen diyor. Dolayısıyla bu yanlıştır. Yani bizim aradığımız cevap. Doğru cevap C şıkkıdır. Kenan Bey sekiz metresi yetmiş iki T L olan kablodan üç metre aldığında satıcıya kaç lira öder? Şimdi bir metresi verilseydi üç metresini bulmak kolaydı. Fiyatla üçü çarpardık, bulurduk. Ama burada sekiz metresinin fiyatı verilmiş. Şimdi bunu kafanızda canlandıracaksınız ya da şöyle bir kablo düşünün, çizebilirsiniz. Bu sekiz metreymiş ve bunun fiyatı ne kadarmış? Şöyle uçlarını da kapatayım isterseniz. sekiz metre ve bunun fiyatı ne kadarmış? yetmiş iki T L imiş. Bize neyi soruyor? Bunun üç metre fiyatını soruyor. Biz bunu nasıl bulacağız? Öncelikle bir metrelik fiyatını bulabiliriz. Şimdi şöyle düşünün. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Biraz araları eşit olmadı ama kareli defterde olsaydı bunu eşit yapabilirdik. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu sekiz metresi yetmiş iki T L. Bize bir, iki, üç şurasını soruyor. Yani üç metresinin fiyatı ne kadardır diyor. Şimdi bunu bulmak için ne yapmamız gerekecek? Öncelikle bir metresinin fiyatını bulmamız lazım. Yani şurayı bulursak şu üç metreyi kolaylıkla bulabiliriz. Peki bu bir metresinin fiyatını nasıl bulabiliriz? yetmiş ikiyi sekize bölersek bu bir metreyi bulabiliriz. O zaman hemen yapalım isterseniz. yetmiş iki bölü sekiz. yedide sekiz yoktur. yetmiş ikide sekiz dokuz kere vardır. dokuz kere sekiz yetmiş iki yapar. ikiden iki çıktı sıfır, yediden yedi çıktı sıfır. Ya bir metrelik fiyatı ne kadarmış? dokuz liraymış şurası, dokuz T L diyelim. Bize şu üç metreyi sorduğuna göre dokuz tane üç, üç tane dokuz demek pardon. üç ile dokuzu çarpacağız. Şöyle yapalım isterseniz. üç çarpı dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi yapar. E, demek ki üç metresinin fiyatı ne kadarmış? yirmi yedi T L'ymiş. Büşra ve Gamze biriktirdikleri harçlıklar ile istedikleri oyuncak bebeği almak istiyorlar. Büşra beş yüz seksen beş kuruş, Gamze ise üç yüz on beş kuruş biriktirdi. Büşra ve Gamze fiyatı altı yüz kuruş olan bebeği aldıklarında kaç liraları artar? Kaç liraları kalır diyor. Yani artma demek kalma demek. Burada artmayı görüyorsunuz. Hemen birbirine topluyorsunuz bütün gördüğünüz sayıları. Şimdi bu e, okuduğunuzu anlamazsanız problemi doğru çözemezsiniz. Buradaki artar demek e, bir şeyin fiyatının yükselmesi, çoğalması anlamında değil, kalma anlamında, yani azalma anlamında aslında. Şimdi burada ne yapacağız önce? Büşra ve Gamze'nin paralarını birleştireceğiz. Çünkü ikisi bir araya getiriyor paralarını ve oyuncağı öyle alıyorlar. Ne kadar para kaldığını da ona sonra bulabiliriz.
Birleştirme demek, bir araya getirme demek ne demektir? Toplama demektir sevgili çocuklar. beş yüz seksen beş ve üç yüz on beşi toplayacağız. beş, beş daha on yapar. onun sıfırı elde var. bir. Unutmamak için şöyle yazıyorum. İsterseniz tabii üstüne de yazabilirsiniz. sekiz, bir daha dokuz, bir de elden vardı on. Ne yapıyorum? onun sıfırı diyorum. Yine elde var bir. beş, üç daha sekiz, bir de elden vardı dokuz. Şimdi ne kadar paraları varmış? dokuz yüz kuruşları varmış. Oyuncak ne kadardı? altı yüz kuruştu. Onu alınca ne kadar parasının kalacağını bulmamız için dokuz yüzden altı yüzü çıkarmamız lazım. Ve altı yüzü yazdık, çıkaralım. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sıfırdan sıfır çıktı sıfır, dokuzdan altı çıktı üç. Nedir bu? üç yüz kuruş. Peki bizden ne istiyor? Kaç liraları artar diyor. E burada kuruş verilmiş, bizden lira istiyor. Kuruşu liraya çevirirken sondaki iki sıfırı şöyle silersek kalanın lira olduğunu biliyorduk. O zaman üç liraları kalmış. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Deniz yirmi gün boyunca her gün tasarruf ettiği üç T L'yi kumbarasına attı. Babası da kumbaraya kırk beş T L attı. Deniz'in kumbarasında kaç lira birikmiştir? E şimdi yirmi gün boyunca her gün üç lira biriktiriyorsa yirmi günde ne kadar para biriktirdiğini bulmak kolay. Ne demek bu? yirmi tane üç demek. yirmi tane üç demek ne demektir? yirmi ile üçün çarpımı demektir. Toplananlar aynı ise yirmi tane üçü aslında toplamak gerekir. Ama çok uzun süreceği için toplananlar aynı olduğunda kısa yoldan çarpma yapıyorduk sevgili çocuklar. Şimdi buradaki sıfırı görmezden geliyorum. üç kere iki altı yapar. Daha sonra o görmezden geldiğim sıfırı sonuna ekliyorum. Ne oldu? altmış T L oldu. Sonu sıfırlı olan işlemleri mutlaka böyle yapın. Görmezden gelin ama sonra onu görmeyi unutmayın. Yani eklemeyi unutmayın. Ve ne yapmamız gerekecek? kırk beş lirada babası kumbarasına atmıştı. O zaman bu kırk beşi de onun üstüne eklememiz gerekecek. sıfır, beş daha beş yapar. altı, dört daha on yapar. Nedir? yüz beş T L'si olmuştur Deniz'in kumbarasında. Yani doğru cevabımız B şıkkıdır. Sevim Hanım tanesi altı T L olan çoraplardan dört tane aldı. Satıcıya yüz T L verdi. Satıcı Sevim Hanım'a kaç lira para üstü vermiştir? Şimdi burada tanesi ne kadarmış çorabın? altı liraymış ve bunlardan dört tane almış. Önce ne kadar tuttuğunu bulmamız gerekecek. Yani dört tane altı. dört tane altı ne demektir? dört çarpı altı demektir. dört kere altı demektir. dört kere altı yirmi dört eder. yirmi dört T L tutmuştur çoraplarımız. Şimdi yüz lira vermiş. Ne kadar para üstü alır? E, yirmi dört lira tuttuğuna göre alışverişi o zaman yüz liradan yirmi dördü çıkarmamız gerekecek sevgili çocuklar.
Ve çıkarma işlemini yapalım. Şimdi burada sonu bu şekilde sıfırlı olan sayılarla çıkarma işlemi yaparken biraz zorlanıyorsunuz. Ee, nasıl aldığınızı, onluğu nasıl bozduğunuzu karıştırıyorsunuz. Şimdi dikkatle bunu izleyin sevgili çocuklar. Sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik. E, burada da yok. O zaman en soldaki komşuya, yani yüzler basamağına gittik. Buradan bir onluk aldık. Şuraya sıfırı koyduk. Kalmadı çünkü. Sonra geldik buraya verdik. Burası ne oldu? Aslında buradan yüzlük alıyoruz ama artık biz bunu dil alışkanlığı olarak onluk diyoruz. E, yüzde çünkü on tane onluktan oluşuyor. Şimdi buraya geldik. Ne oldu burası? on oldu. Yani buradan bir onluk aldık. Burada onlar basamağı olduğu için on tane onluk oldu bu. Daha sonra buradan bir onluğunu buraya veriyoruz. Burası ne kalıyor? dokuz kalıyor. Burası on oluyor. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz. Buradan aldığımızda önce buraya geliyoruz. Burası on oluyor. Sonra o, burada dokuzunu bırakıyoruz. Bir tane buraya geldiğimizde birler basamağında on tane birlik oluyor. Ve ondan dört çıktığında altı kalıyor. dokuzdan iki çıktı. yedi kalır. sıfır aşağı indik. yetmiş altı T L olur. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Utku tanesi on kuruş olan şekerlerden beş tane alırsa geriye iki yüz elli kuruşu kalacaktır. Utku'nun kaç lirası vardır? Şimdi ne kadar parası olduğunu bilmiyoruz Utku'nun ama e, tanesi on kuruş olan şekerlerden beş tane almış. Ne kadar harcama yaptığını buradan bulabiliriz. Şimdi tanesi on kuruş ve beş tane aldıysa beş çarpı on diyeceğiz. beş kere on eşittir nedir? elli kuruştur. Şimdi ne kadar harcadığını biliyoruz. iki yüz elli kuruşu kaldığını da biliyoruz. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Bunu kafamızda şöyle modelleyebiliriz. Ee, bir miktar parası var, ne kadar olduğunu bilmiyoruz. Ve harcama yapmış ne kadar? elli kuruş. Ne kadar kalmış? iki yüz elli kuruşu kalmış. Şimdi modeli bu şekilde kurduktan sonra işimiz kolay. Ne yapacağız? Verilmeyen bir eksilen var burada. Verilmeyen eksileni bulacağız aslında. iki yüz elli ile elliyi toplarsak verilmeyen eksileni bulabiliriz. Şimdi iki yüz elli artı elli diyelim. Eşittir iki yüz elli ile elliyi zihinden yapabiliriz. üç yüz deriz. Peki üç yüz kuruş neye eşittir? Bu üç yüz kuruş biliyorsunuz. E, sondaki iki sıfırı sildiğimizde kalan lira olarak ifade edilir. Yani üç T L'ye eşittir. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Şimdi siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. Direkt kafanızda şekillendirmişsinizdir. Verilmeyen eksilenle falan uğraşmayıp harcadığı parayı bulursunuz. E, kalan parayla harcadığı parayı toplayıp direkt o şekilde de bulabilirsiniz. Hani bunu e, daha nasıl olduğunu anlayamayanlar için ben bu şekilde modelleyerek neden iki yüz elli ile elliyi topladığımızı anlamanız için bu şekilde yaptım sevgili çocuklar. üç kardeş kumbaralarında yüz yirmi beş T L biriktirdi. Para biriktirdi. Semra otuz dört T L, Sevgi elli dokuz T L biriktirdiğine göre Suna kaç lira biriktirmiştir? Semra'nın ne kadar biriktirdiğini biliyoruz. Sevgi'nin ne kadar biriktirdiğini biliyoruz. Suna'nın ne kadar biriktirdiğini bilmiyoruz ama toplamını biliyoruz. E, toplamını biliyorsak Suna'nın ne kadar biriktirdiğini de bulabiliriz aslında. Şöyle yapalım. otuz dört artı elli dokuz. Şimdi Suna'nın yerine de S yazalım. Suna'nın ne kadar biriktirdiğini bilmiyoruz. Topladığımızda ne olmuş? yüz yirmi beş olmuş. Şimdi bu şekilde modelledim ki hani kafanızda canlansın işlem nasıl yapılacağı.
Şimdi burada şu ikisini toplayıp yüz yirmi beşten çıkarırsak Suna'nın ne kadar biriktirdiğini bulabiliriz. Çünkü burada verilmeyen bir ne vardır? Toplanan vardır. Suna'nın miktarını bilmiyoruz çünkü. O zaman otuz dört ve elli dokuzu toplayalım. dört, dokuz daha kaç yapar? on üç yapar. on üçün üçü elde var bir. Şöyle unutmamak için yazayım. üç, beş daha sekiz, bir de elde vardı dokuz. Şimdi doksan üç liraymış bu ikisinin parası. yüz yirmi beşten doksan üçü çıkarırsak şöyle yüz yirmi beşi de öne yazalım. Eksi doksan üç diyelim. beşten üç çıktı. iki kalır. Burada iki var. ikiden dokuz çıkmaz. Ve on ikiden dokuzu çıkaracağız. on ikiden dokuzu çıkardığımızda ise ne kalır? üç kalır. Dolayısıyla Suna da otuz iki lira para biriktirmiş olur. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. İsterseniz bunun sağlamasını yapabilirsiniz. otuz ikiyi şuraya yazarsınız. Hepsini topladığınızda yüz yirmi beş yapıyorsa işleminiz doğru demektir sevgili çocuklar. Burhan kumbarasında biriktirdiği paralarını saydı. Kumbaradan sekiz tane bir T L'lik, dokuz tane on kuruşluk madeni para çıktı. Burhan kumbarasında ne kadar para biriktirmiştir? Ne kadar biriktirdiğini soruyor Burhan'ın. sekiz tane bir T L'lik ne kadar yapar? sekiz tane bir T L'lik sekiz T L yapar. sekiz kere bir sekiz yapar çünkü. dokuz tane on kuruş dokuz kere on doksan yapar. O da doksan kuruş yapar. Şimdi bize e, ne kadar biriktirdiğini sormuştu. sekiz T L doksan kuruş biriktirdiğini buradan görmüş olduk. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır. Ayhan Bey altı yüz elli lirasının yüz seksen dokuz lirasına kazak, iki yüz seksen beş lirasına da mont almıştır. Kalan parasını birikim yapmak için ayırmıştır. Ayhan Bey kaç lira birikim yapmıştır? Şimdi bunu bulurken şöyle e, bir yöntem izliyorsunuz çoğu zaman. altı yüz elliden yüz seksen dokuzu çıkarıyorsun. Sonra kalan bulduğun sonuçtan iki yüz seksen beşi çıkarıyorsun. Kalan parayı buluyorsun. Ya bu doğru bir yöntemdir, yanlış değildir. Ama bu tür işlemlerde şunu yapmayı tercih ediyorum ben. Önce harcadıklarını buluyorum. Harcadıklarını topluyorum. Topladıktan sonra ne kadar harcadığını bulup e, ilk parasından çıkarıyorum. Kalan parayı bulmuş oluyorum. yüz seksen dokuz ile iki yüz seksen beşi toplayalım burada. Her iki yöntem de doğrudur ama bu şekilde yaparsanız e, ileriki karşınıza çıkacak işlemlerde daha kolay yapabilirsiniz. dokuz, beş daha on dört, on dördün dördü elde var bir. Unutmamak için yazalım. sekiz, sekiz, on altı, bir de elde on yedi, on yedinin yedisi elde var bir. bir, iki daha üç, bir de elden vardı dört. Nedir? dört yüz yetmiş dört T L harcama yapmış. Paramız ne kadardı? altı yüz elli T L idi. E, kalan parayı yani ne kadar birikim yaptığını bulmak için altı yüz elliden dört yüz yetmiş dördü çıkarmam gerekecek. Şimdi sıfırdan dört çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası dört kaldı. Burası on oldu. ondan dört çıktı. altı kalır. dörtten yedi çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası beş kaldı. Burası on dört oldu. on dörtten yedi çıktı. yedi kalır. beşten dört çıktı. bir kalır. yüz yetmiş altı T L birikim yapmıştır Ayhan Bey.
Gizem'in seksen T L, Fırat'ın elli T L parası vardır. Gizem Fırat'a kaç lira verirse ikisinin parası birbirine eşit olur. Şimdi burada seksen lira var Gizem'in, Fırat'ın ise elli lirası var. Aradaki farkı bulacağız önce. E, büyük olan, yani parası çok olan yarısını diğer arkadaşına verdiğinde paraları eşit olur. Şimdi bakalım seksen lirası varmış Gizem'in, Fırat'ın da elli lirası varmış. Önce aradaki farkı bulalım. Yani Gizem'in ne kadar fazla parası varmış. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden beş çıktı üç. otuz T L fazla parası varmış Gizem'in. Şimdi yarısını arkadaşına verirse paralarını eşitleyebiliriz. O zaman otuz bölü iki diyeceğiz. Yarısı demek ikiye bölmek demektir çünkü. üçte iki bir keredir. bir kere iki iki yapar. üçten iki çıktı bir, sıfır aşağı indi on. onda iki beş keredir. beş kere iki on yapar. Daha sonra sıfır sıfır. Şimdi on beş T L'yi arkadaşına verdiğinde paraları eşitlenir. Şimdi doğru cevabımızı işaretleyelim ama isterseniz sağlamamızı da yapalım. Şimdi on beş lirasını arkadaşına verdiğinde seksenden on beş çıkardığımızda Gizem'in kaç lirası kalır? Şöyle şurada yapalım isterseniz. seksenden on beşi çıkaralım. Şöyle beş olacak. sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burada yedi kaldı. Burası on oldu. ondan beş çıktı. beş kalır. yediden bir çıktı. altı kalır. Gizem'in altmış beş T L'si kaldı. Bu Gizem'in parası. Bakın şöyle kalan parası. Çünkü arkadaşına on beş lirasını vermişti. E arkadaşına on beş lira verdiğinde Fırat'ın elli lirası vardı. on beş lira daha verirse parası on beş lira artar. sıfır beş daha beş yapar. beş bir daha altı yapar. altmış beş T L. Gördüğünüz gibi Fırat'ın da altmış beş T L'si oldu. Yani ikisinin parası eşitlenmiş oldu. Ziya almış olduğu futbol topunun borcunu iki taksitle ödeyecektir. Ziya'nın birinci taksitte ödediği para miktarı ikinci taksitte ödeyeceği para miktarından kırk T L elli kuruş azdır. Birinci taksit daha azmış. Ziya'nın ödeyeceği ikinci taksit yüz yirmi T L elli kuruş olduğuna göre futbol topunun fiyatı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın futbol topunun fiyatını soruyor bize. Şimdi burada kafanız karışmasın. Böyle işlemlerde dikkatli okumazsanız hemen çıkarma işlemini yapıyorsunuz. Futbol topunun miktarı fiyatı oymuş gibi geliyor size. Halbuki o bulduğunuz sonuç ilk taksididir. Yani yüz yirmi lira elli kuruştan öncelikle şöyle yapalım. Buna T L diyelim. Buna da K R diyelim. kırk T L elli kuruşu çıkaracağız. Tıpkı saatlerde olduğu gibi burada da yine biraz sıkışık oldu. Ee, kuruşu kuruşun altına, lirayı liranın altına yazacaksınız. Saatlerde de dakikayı dakikanın altına, saati saatin altına yazıyorduk biliyorsunuz. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, beşten beş çıktı sıfır. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır, ikiden dört çıkmaz, on ikiden dört çıktı sekiz. Şimdi burası nedir? seksen T L sıfır sıfır kuruş. sıfır sıfır kuruş demek yok demektir. Yani kuruş kısmı yok. seksen liraymış ilk taksidi. E bize fiyatını soruyordu. Toplam fiyatını soruyordu topun. İkinci taksidi yüz yirmi lira elli kuruş olduğuna göre yüz yirmi lira elli kuruş ile yüz yirmi T L elli kuruş ile seksen T L'yi toplamamız lazım. seksen T L. Şuraya isterseniz sıfır sıfır yazabilirsiniz ya da hiçbir şey yazmayabilirsiniz. Toplarsak Kuruşları topladığımızda burası ne oluyor? sıfır, beş, elli kuruş oluyor. T L'leri toplayalım. sıfır, sıfır daha sıfır, iki, sekiz daha on. onun sıfırı elde var bir. Onda biri ekledik. iki ne oldu? iki yüz T L elli kuruş oldu. Yani doğru cevabımız A şıkkıdır.